Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın çılgın deneylerle karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmeden birinci deneyimize geçelim. Bunu yapalım mı?
Hangisi Ayşe Duru birinci deneyimiz?
Ya bence ilk balonları falan.
İlk balonları mı deneyelim? Tamam.
Bence de aynen.
Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan.
Hoş geldiniz bizim kanalımıza.
Bugün dış mekan çekimindeyiz. Burası bizim evimizin bahçesi. Bazı, evet, bazı evde yapamayacağımız deneylerimizi burada yapacağız.
Hatta ön bahçe de var.
O zaman Ayşe Duru'nun dediği gibi hiç vakit kaybetmeden başlayalım deneyimize.
Ay baba balon düştü. Balon, balon. Aynen. Şimdi arkadaşlar ben anlatıyorum hepsini.
Sen anlat.
Şimdi arkadaşlar bu boş bir balon. Aa, bu arada arkadaşlar bunu da gösterelim. Bunu da.
Hı hı.
Şöyle. Bunun adı neydi?
Kandil.
Arkadaşlar bu şekilde böyle kandillerimiz var bizim böyle evimizde. Gerçekten bunları yakınca böyle çok güzel alevler çıkıyor.
Peki gösterelim hatta.
Ama çok is oluyor.
Koy buraya.
Tamam, döküyordum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yanıyor. Şimdi bu boş arkadaşlar şöyle bir tane de patlar da ben tutmak <laughs> istiyorum.
Boş bir balonu ateşe tutarsak ne olur? O zaman buyurun. Hayır, önce sen tutmalısın.
Ama sulu balonu sen tutacaksın.
Ama niye söylüyorsun? Her şeyi söylüyorsun.
Ay.
Hiçbir sürprizi kalmıyor.
Tamam o zaman başla.
<laughs> Devam et.
Bitir. Bitir bence.
Hadi devam et. Tamam. Bunu ben tutayım.
Hayır hayır. Tamam. Ben ya.
Evet.
<laughs> Neyse.
Bana bakma, korkunu oraya söyle. Evet. Bu kadar basit. Aa, ateşi de söndürdün.
Elimde patladı.
Evet.
El.
Şimdi tekrar yakalım.
Ateşte söndürdüm.
Bu seferki balon iddia ediyorum ki patlamayacak. Ama sen sırrını söyledin.
Ya.
O yüzden fazla uzatmayalım. Evet. Onu ben mi yapayım, sen mi?
Sen yap.
Tamam.
Ben güvenmiyorum.
Bu sefer balon hiç patlamayacak. Bakıyorum şöyle.
Ay. Bence bu patladı.
Korkuyorum.
Ben şöyle arkaya atıyorum. Arkadaşlar artık büyük.
Balon patlamıyor arkadaşlar.
Bence yani bence
<laughs>
sabrını zorlama diyecektim. Tam, tam balonun sabrını zorlama diyecektim.
Patladı, evet.
Ki babam patlattı.
<laughs>
Tam.
Evet. Çok güzel oldu.
Öf. Arkadaşlar tam diyecektim baba zorlama.
Demek ki belli bir süreden sonra patlıyormuş.
Aynen tam zorlama diyecektim baba.
Kandil acaba bu kadar ıslandıktan sonra yanar mı?
Yanar yanar.
Deneyelim mi?
Deneyelim. Daha var evde. Yanıyor.
Yanıyor, sıkıntı yok.
Huh.
Tamam.
Sanırım.
Evet, bunu kaldıralım.
Evet kaldı. Bu tarafa koyalım.
Evet, masamız ıslandı biraz ama.
Of. Şimdi arkadaşlar bir tane daha deneyimiz var.
Onu bir saniye. Evet, gerçekten çok...
Ben bunun sırrını söyleyeyim.
Aa,
Ne oldu? Aa, bir tane daha var mı?
ıslanmış. Var.
Tamam. Dökeyim misin şöyle yere?
Arkadaşlar bu ikinci deneyimizdi. O da bildiğiniz sallama çay.
Söyleyeyim mi?
Ben bunu göstermek için getirmiştim.
Söyleyeyim mi?
Bu onun e, dış kabıydı. İçindeki çayı boşaltmıştım.
Ben birazcık suyunu attım ama yere.
Tamam.
Çünkü çok ıslanmış.
Bu ıslanmış. Artık kullanamayacağız bunu.
Anlatayım mı? Anlatayım mı? Ya da sen anlat. Ben bazı biraz.
Sen yavaş yavaş anlat istersen ne olacağını.
Arkadaşlar bunun bir sırrı var mı?
Yani e, ne, ne olması gerektiğini.
Söylemek Arkadaşlar ben hiç görmemiştim.
Yok, bunun bir sırrı yok. Bunu ben gördüm bir kere, denemek istiyorum.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunu bir şekilde açıp içindeki çayı bir yere boşaltıyorsunuz. Ve şu, şu poşet, yani bu katmanını bu şekilde koyacağız.
Hı hı. Evet.
Yaktığımız anda böyle havalara uçacakmış.
Evet, bence de mış.
Uçakmış. Mış.
Doğruluğunu tam ben de bilmiyorum.
Çok inanmadım ben. Hiç inanmadım hatta.
Şuraya boşaltalım bunu.
Bu arada arkadaşlar buraya balon çöplerimiz düşüyor. Biz onları sonradan toplayacağız.
Evet, çevreyi kirletmeden videolarımızı çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Yani bahçemizi ve diğer çevreleri kirletmeden videomuzu çekeceğiz.
Evet. Ama şimdi burası
Go. Hadi. Islandı biraz.
ıslandı. Bir bezi verir misin bana?
Kal. Hadi.
Ya da ya da gel gel gel. Bırak. Verme.
Alıyordum tam.
Tamam. Ben elimde yakacağım.
Şuraya. Ben bu hayır arkadaşlar.
Yakmayalım mı elde?
Ben buraya koydum.
Tamam. Şöyle.
Kuruladım.
Umarım gözükür orada.
İnşallah ıslanmaz.
Tamam.
Hadi.
Ama rüzgar da var biraz.
Tamam.
Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Çakmağını çıkarmış. Elinde falan yakmıyor tamam mı?
Şöyle.
Bence uzaklaş. Az önceki balon faciasına benzemez.
Yok. Evet, az önce balon çok efsane bir şeydi ama.
Yüzüne falan patladı galiba.
Normalde aslında patlamıyordu da, yani patlamaması lazımdı bence.
Oh. Ama bence patlamadı yani.
Şuradan
Uzun zaman durdu.
şöyle bir tutuşturalım bakalım ne olacak.
Oradan mı sürdürüyor? Çık çık çık.
<laughs> Yok, bu da
Aa, uçuyor işte.
uçtu da anında kül oldu. Ya bizim sallama çayımız kalitesiz bir poşet kullanmış ya da olmuyor.
Ama biz birazcık şöyle yaptık bence. Ya da biz yapamadık. Ya da bence de biz yapamadık.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bombastik.
Bugünkü deneylerimiz hep fail çıkıyor.
E bu bence fail değil.
Fark ettin mi? Evet, evet ilkine göre, yani ilk boş balona göre daha çok dayanıyor.
Fail değil. Ya bence sen böyle birazcık böyle yaklaştın. Sabrını zorladın bak.
Evet.
Ben söyleyeceğim. Bekle.
Söyle.
Söylüyorum bak.
Evet, söyle.
Arkadaşlar bombastik bir fantastik fantastik bombastik. Gösteriyorum.
Göster.
Zaten kolalardan anlayacaklar.
Evet, siyah gazlı içeceklerimiz var. Çok da marka söylemek istemiyorum.
Aynen.
Bilindik bir şey.
Ben söyledim bile.
Tamam.
Arkadaşlar anladınız.
Ne yapacağız?
Şöyle mesela anlamadınız.
Bence anladı herkes.
Mentos ve kola. Ne olur? Bom. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir şey yapacağız.
Bunu her yerde görmüşsünüzdür. Biz de çok görüyoruz.
Açık ve kapalı yapacağız arkadaşlar biz. Açık ve kapalı. Bunu açayım mı?
Evet, bir tanesini açık haline atacağız. Bir tanesini de yavaş, bir dakika, şunu ilk önce ben bir tadına bakayım.
Açıyorum.
Olacak mı?
Ben, ben de kadar. <laughs> Açayım.
Tabii. Hadi bekle. Acaba kaç tane atmamız lazım?
Vallahi benim gördüğüm videoda on on beş tane var.
Ciddi misin? Hepsini boşaltalım mı?
Hayır, hayır, hayır.
He? Boşaltıyorum hepsini.
Ya birazcık bize yım.
He? <laughs> Arkadaşlar boşaltıyorum hepsini.
Baba, baba.
Hazır olun. Aşağı geri kaç.
<laughs> Abi.
Gel lan boşalt. Boşalt.
İyi de iki üç tane bile düşmedi içine.
Boşalt.
Yok, bu bence bitti. Bence şimdi bunu yapalım ama bu kapağını nasıl kapatacağız ki bunu?
Baba
Kağıdıyla mı atsak ki böyle?
Kaldır açacağız.
Hı?
Ben de bunu atıyorum direkt içine. Bunu boşaltmıyorum.
Tamam. Yok yok, bunda daha bir sürü var.
Var mı? Hı.
Arkadaşlar bunu az önceki gibi fışkırmaması için, kapağını hemen kapatmak için ee, birden köpürmemesi lazım.
İçeceğim ben. Ben bunu içeceğim.
O yüzden kağıdıyla beraber atacağım bunu.
Aynen. Bence birazcık uzaklaşalım.
Bilmiyorum aynı tepkiyi verir mi vermez mi bilmiyorum ama
Ha, uzaklaşalım diyorum.
kapağını kapatacağım ki.
Ya, tamam.
Telefona zarar gelir mi ki şişe patlarsa?
Gelebilir.
Gelirse yapacak bir şey yok. Bir,
Hadi benden sonra bir telefon.
iki,
Üç at kapat.
üç. Kapatamıyorum. Aa, gitmedi.
Gitmeden. Gitmeden. Bence direkt boşalt ya.
Bunu nasıl yapabiliriz ya? Ama o zaman kapağını kapatamayız.
Olsun.
Ha?
Biraz üstüne içelim bence. Ben içme merakındayım.
Şimdi nasıl yapmamız lazım bunu ya? Arkadaşlar önerisi olan var mı bilmiyorum ama şöyle atıp kapağını nasıl kapatacağımızı da bilmiyorum.
Ben kapatırım. Ben de. Kapağını çıkar.
Şöyle hemen. Bir, iki, üç.
Kapatırım.
Şişti kaç. <laughs> Gel buraya gel.
Baba nereye gideyim? Arkadaşlar şu an şu an
Bence ses duyulmaz buradan.
birazcık çalkalayacağım ben ha.
Ha? Elinde patlarsa?
Çalkalayacağım. Bana ne? <laughs> Açma bekle.
Çalkalayayım mı?
Çalkala, çalkala kaç. Çalkala kaç. Ya arkadaşlar.
Ya bence bir şey olmayacak.
Açacağım kapağını.
Kapağını aç kaç. Dur, komple açman lazım ama.
Sen aç.
Sen şu tarafa doğru hazır ol. Arkadaşlar açıyorum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bir, iki,
Çok bir şey olacağını zannetmiyorum.
üç.
Sandalye battı.
Her yer battı.
Battı gitti. Ama bacım açacağım. Ben bunu içeceğim.
Hayır.
Sen de.
Bu kadar buymuş yani. Kola ve Mentos buymuş.
Bir saniye bekle. Bir saniye bunu açabilir miyim?
Açabilirsin. Zaten içine atmak için aldık.
Evet.
Her tarafım kola oldu.
Benim olmadı. Bu ıslanmış da al bana.
Yardımcı olayım mı?
O. Açtım.
Fazla oyalanmayalım. Al. Bir tane mi atacağız? At hadi bir tane at.
Hayır, üç beş tane.
O ilk asidi galiba gazı gidince ondan sonrası etki etmiyor pek. Yapma, üstünü kirletme. Tamam, vedalaşalım arkadaşlarımızla.
Oy.
Bugünkü deneylerimiz bu kadardı.
Abi bavulu göstereceğim.
Waffle! Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Koş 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 koş. Ben vedalaştım.
Arkadaşlar.
Sonlandırabiliriz.
Arkadaşlar. Ay. <laughs> Tamam git. Hadi git. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza şöyle geçeyim.
Sen ben vedalaşayım, sen vedalaş.
Kanalımıza like atmayı, kanalımıza like atmayı, bildirimleri açmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Birazcık bu başarısız oldu ama olsun. Sizi çok seviyorum.